Benle savaşacaksın.
Bismillah. Oğlum bak sen de insansın ben de insanım. Arkadaş olabiliriz yani. Hiç öyle silahlara gerek yok.
Aslında olabilir. Ama bana verilen görev bu. Aslında ikimiz de tutsağız. Ben neden buradayım?
Çünkü o Ömer Ali denen adamı öldürmek için.
Ya öldürmezsem?
O zaman sen ölürsün.
Tamam peki.
E ne güzel işte ortak yönlerimiz var. Hadi ya hadi be.
Tamam o zaman. Madem ikimiz de tutsağız, onlara karşı oynayacağız artık.
Tamam o zaman artık bir takımız.
Orayı elinle kıramazsın ama benim silahlarımla çok çabuk kırabilirsin.
Doğru.
Ama ilk önce bence plan yapalım. Daha basit olur işimiz.
Mantıklı.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners.